Arkadaşlar gelin hep beraber Kaz Dağları'nda karşılaştığım bu güzel şakayık türünü tanıyalım ve hikayesini sizlere aktaralım. Paeonia broteri çok yıllık, otsu bir şakayık türüdür. Endemik bir türdür. Yaklaşık 12 cm genişliğinde gül pembesi, çok hoş kokulu çiçekleri ve parlak yeşil yaprakları vardır. Yüksekliği 40 santimetreye kadar ulaşabilir. Şakayık çiçeğinin hikayesi. Şakayık çiçeğinin hikayesi Yunan mitolojisine dayanmaktadır. Eski Yunan döneminde ilaç tanrısının öğrenci olan Payın hikayeye göre hocası tarafından ormana çiçek bulmaya gönderilmektedir. Payın hamile olan kadınların çektikleri ağrıları azaltmak amacı ile şakayık çiçeğini aramaktadır. Fakat ilaç tanrısı kıskançlığı ile bilinir ve Payon'u kıskanır. Bunu farkında olan Zeus ise Payon'u korumak için onu şakayık çiçeğine dönüştürmüştür. Şakayık çiçeği olarak hayatına devam eden